Arkadaşlar bu videomda da amirlerimizin söylediği her şeyi yapmak zorunda mıyız? Buna bir açıklık getirmeye çalışacağım. Niye açık değil mi? Ya açık da hani maalesef bilmeyen arkadaşlar var. Bundan dolayı ilgili yerleriyle beraber paylaşıp bilgilendirme sağlamaya çalışacağım. En başta sözel order meselesine değineyim. Hasta yani ani müdahale yapılmadığı takdirde eksi olacaktır. Hayati riske girecektir veya sekel kalacaktır vesaire. Hani böyle hayati risklerin olduğu aciliyetli durumlarda sözel olarak sonradan tabii en kısa zamanda yazılıya geçmek üzere sözel olarak bu istemleri kabul ediyoruz. Bunun haricinde yazılı olan istemleri yapmamız, uygulamamız gerekiyor. Bunun dışında hastaya zarar vereceğini düşündüğümüz bir şey istenmiş. Bunu yapmamız gerekiyor mu? Hemşirelik yönetmeliği madde 6 bölümde tıbbi tanı ve tedavi işlemlerinin hizmetten faydalanana zarar vereceğini öngördüğü durumlarda müdavi hekim ile durumu görüşür. Hekim işlemin uygulanmasında ısrar ederse durumu kayıt altına alarak hekimin yazılı talebi üzerine söz konusu işlemi uygular. Diyorsunuz ki ya bu hastaya zarar verecek. Hani ben zarar vereceğini düşünüyorum. Bu yüzden yapmak istemiyorum. Hekim hemşire Cafer filan bu uygulamayı yapmak istemedi. Bana şöyle şöyle bir gerekçede bulundu fakat ben bu uygulamanın yapılmasını istiyorum diyecek. İmzasını atacak. Ondan sonra siz o uygulamayı yapacaksınız. Yoksa sözel olarak değil. Bunların yazılı ispatlanabilir olması gerekiyor. Bunun haricinde konusu suç teşkil edebilecek emirleri ne olursa olsun yapmayacağız. Amirimiz emretti, yapmamız gerekiyor. Ya da işte yazılı olarak ısrar etti, yine yaz dedi, ben yapılmasını istiyorum dedi. O yüzden benim mesuliyetim yok, amirimin emrine uymak zorundayım gibi bir şey söz konusu değil. Evet, amirin emrine uymak zorundasın ama eğer ki açıkça hani konusu neticesi suç olacak bir durum ortaya çıkacaksa veya istediği şey suçsa bunu yapmaman gerekiyor, reddetmen gerekiyor. Sağlık personeli el kitabı sıkça karşılaşılan sorunlar. 5. Personelin kendi işiyle ilgili mevzuatı okumaması, uygulama üzerinde işin öğrenilmesi. Burada haklarımızı, mevzuatları bilmemekten kaynaklanabilecek şeylerden falan bahsediyor. Daha doğrusu problemlerden bahsediyor. Şurayı okuyacağım. Devlet memuru amirinden aldığı emri anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve yönetmelik hükümlerine aykırı görürse yerine getirmez ve bu aykırılığı o emri verene bildirir. Amir emrinde ısrar eder ve bu emrini yazıyla yenilerse memur bu emri yapmaya mecburdur. Ancak emrin yerine getirilmesinden doğacak sorumluluk emri verene aittir. Konusu suç teşkil eden emir hiçbir suretle yerine getirilmez. Yerine getiren kimse sorumluluktan kurtulamaz. Evet, şimdi anayasaya, yönetmeliğe, kanuna aykırı bir şey ama bunu yapmamız suç doğurmayacak. Yani bunu bildiriyoruz. Bakın bu işte yönetmeliklere aykırı bir durum. İşte şu kanuna aykırı bir durum.
Bu yüzden ben bunu yapmak istemiyorum. Bunu belirttiğinizi bildirir ve yapılmasını ısrarla istediğini belirtir bir yazı yazar amiriniz. Bu yazı neticesinde siz o emri uygularsınız. Ama onun haricinde bakıyorsunuz ki işte hangi suça sebebiyet verebilir veya hani şunu yaparsam şu suçu işlemiş olur muyum gibi az çok hani bir aşinalığımız veya bir tahmin yürütme yeteneğimiz var. Bu eylem şu suça sebebiyet veriyor diyebiliyorsak bunu emir ne kadar yinelenirse yinelensin yaparsak mesuliyet alıyoruz. Yani biliyorum ayırması zor, ayrım yapması zor ama hani <laughs> bu böyle. Bu konumuz bu kadar. Teşekkür ediyorum.